Zeynep Mutfakta'dan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere hem sade hem de kakaolu tırtıl kurabiye tarifiyle geldim. İyi seyirler. Yoğurma kabının içerisine oda ısısında bekletilmiş 250 gram tereyağı, yoksa margarin de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı nişasta, ben buğday nişastası kullandım. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilya ekledikten sonra güzelce yoğuruyorum. Bu şekilde yoğurduktan sonra içerisine öncelikle 2 su bardağı un ekliyorum. Azar azar yoğurarak ekleyeceğim. Öncelikle 2 su bardağı eklememin sebebi hamurun katı olmasını istemiyorum. Biraz yumuşak kıvamda olacak. Çünkü yarısını ayıracağım ve kakao ekleyeceğim. Ardından un takviyesi yaparak ayarlayacağım hamurun kıvamını. Hamurun kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde cıvık oluyor. Şimdi yarısını küçük yoğurma kabına aktaracağım. Kurabiye hamurunu ikiye böldükten sonra yoğurma kabımın bir tanesini kenara alıyorum ve diğerine 3 yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum. Ardından güzelce yoğuruyorum. Kakaolu hamurumu güzelce yoğurduktan sonra kıvamını ayarlamak için içerisine 2 yemek kaşığı dolusu un ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Hamur gayet güzel toparlandı. Yani içerisine 2 yemek kaşığı un yetmiş oldu. Daha fazlasını eklemeyeceğim. Kurabiyenin hamuru yoğurduğunuz kaba ve elinize yapışmıyorsa olmuş demektir. Kakaolu hamurun kıvamını ayarladıktan sonra diğer hamuruma geçiyorum. O da gördüğünüz gibi yumuşacık, hala elime yapışıyor. Öncesinde içerisine 3 yemek kaşığı dolusu un ekleyip yoğuruyorum. Kıvamı diğer hamurum gibi kaba ve elime yapışmayacak kıvamda olacak. O kıvamı yakalayana kadar un ekleyeceğim. Hamur elime yapıştığı için içerisine 2 yemek kaşığı dolusu daha un ekliyorum.
Hamuru yoğurdukça gördüğünüz gibi hala elime yapışıyor. O yüzden içerisine 2 yemek kaşığı kadar daha un ekliyorum. Hepsini birden eklemiyorum unun çünkü ayarını kaçırmak istemiyorum. O yüzden azar azar ekliyorum. Ben sizlere açıklama kısmında ekledim kaç kaşık un kullandığımı. Son şöyle bir kaşık daha un ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Son eklediğim kaşıktan sonra hamurum gördüğünüz gibi toparlandı. Ne elime ne de yoğurma kabına yapışıyor. Yani toplamda 8 yemek kaşığı dolusu un kullanmış oldum. Kıvamları da aynen bu şekilde. İki hamurum hazır olduktan sonra bu şekilde tırtıklı bir aparatla şekil vereceğim. Hamurdan mandalina büyüklüğünde parça koparıp aparatın içerisine koyuyorum ve iyice bastırıyorum. Her tırtıl şeklini verdikten sonra içerisine bir miktar daha hamur ekleyip baş parmağınızla iyice bastırın ki içerisinde boşluk olmasın, şeklini verirken güzel çıksın. Bu kurabiyenin en güzel yanı da oldukça bereketli olması, bol bol çıkıyor. İlk tepsim bitti bile. Şöyle hamurumun yarısı da kaldı. Yani bir tepsilik kadar daha hamurum var. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında 20-25 dakika kadar pişireceğim. Dikkat edin, çok fazla kızartmayın. İkinci tepsim fırında pişerken ben de diğer yandan kakaolu tırtıllarımı hazırlıyorum. Kakaolu tırtıl kurabiyelerimin şeklini verdikten sonra artık fırına girmeye hazır. Bütün kurabiyelerim pişti. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Fırından çıkar çıkmaz kesinlikle kurabiyelere dokunmayın. Aksi halde elinizde dağılacaktır. Tamamen soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Dilerseniz kurabiyelerin uç kısmını çikolataya batırıp Hindistan cevizi veya toz antep fıstığına da bulayabilirsiniz. Ben tercih etmedim. Bu şekilde fazla fazla yapıp derin dondurucuda muhafaza edeceğim. Bu kurabiyeleri seviyorum. Gerçekten tadı şahane oluyor. Bir de gördüğünüz gibi iki tepsi dolusu çıktı. Yani oldukça da bereketli. Tam ölçülü ve garanti bir tariftir. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bu arada videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için de bildirim zilini açın. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.